Herkese merhaba. Bugün böyle görüntülü, beni göreceğiniz bir şekilde bir açılım yapıyorum. Bu açılım aklınızdaki kişiyle sorunları olan, nedir bu sorunlar? Daha ilişkiye yönelememişsinizdir. Bir vardır hayatınızda, bir yoktur. Yanınızdayken sevgili gibidir. Ayrıldığınız zaman iletişim sorunu yaşıyorsanız tam bu videodayız. Bakalım, önce niyet edin. Aklınızdaki kişinin düşüncelerinde neler oluyor? Neden bu sorunları yaşıyoruz? Size karşı duygusu. Sonra tekrardan kartları açacağım bunun üstüne. Böyle davranmasının aslında nedeni kendi hayatında dengeyi sağlayamamış. Denge buradaki ne dediğimizde ise üçüncü kişiler çıkıyor. Duygusal anlamda ya da tutkusal anlamda evet sizi düşünüyor, sizi hissediyor ama şöyle bir durum var. Aynı frekansta veya eylemlerle başka insanlarla da görüşme enerjisinde. Bu yüzden de ne yapacağını bilmiyor. Bir şekilde kendini belki bu şekilde dengeleyebiliyor. Peki bu ne olacak diyelim? Çünkü burada aklınızdaki kişinin fazlaca flört ettiği gözüküyor. O yüzden de sizle ilgili tam iletişim ya da ilişkinin içinde olamıyor açıkçası. Peki bu durum ne olur?
Bu durumda şöyle bir şey olacak. Biraz zaman gerekecek. Bu olayın size geri dönüşü olabilmesi için biraz kopması zaman alacak. Ama ondan sonra da size karşı yol alacak. Belki hiç yaşamadığınız, şu ana kadar göstermediği duyguları gösterebilir. İletişimi gösterebilir. Yani şaşıracağınız bir zaman olacak. Peki değişmesinin nedeni olacak diyelim. Neden bu böyle değişiyor size karşı? Aydınlanma yaşayacak burada. Diğer üçüncü kişilerle ve sizin aranızda aslında duygularıyla ilgili denge sağlayacak. Yani duygusal anlamda siz daha ağır basacaksınız. Size karşı olan duygularını hissetmeye başlayacak. Bizi kaybetmemek için de duygusal büyük adımlarla gelecek. Peki siz bu durumda ne yapacaksınız? Bu sizin hoşunuza gidecek. Bu şekilde hiç görmediğiniz bir enerjiyle size gelmesi sizi çok mutlu edecek. Ama yine de içsel olarak korku ve denge sağlayamayacaksınız. Yani evet, ben şu an bunun bu gelişinden mutluyum. İstiyordum buna böyle gelsin, duygularını göstersin. Ama yine de kafanızda ya üçüncü kişilerle iletişim sağlar mı, yine aynı şeyi yaşar mıyım düşüneceksiniz. Yani bu da sizin bilinçaltınızda oluşacak. Peki şöyle yapalım. Burada soru cevap şeklinde gidiyorum bu açılımda. Yapar mı? Tamam. Aydınlanma yaşıyor. Size karşı duygularını hissediyor ve ağırlık olarak size doğru geliyor. Peki bu enerjide kalır mı? Artık sizinle beraber olur mu diyelim. Evet. İlk başta siz bunu o an hissetmeyebilirsiniz. Nasıl hissetmeyebilirsiniz? Tamam, duygularını gösteriyor. Tam teslim olamama gibi. Hani evet, seninle daha çok iletişim kuruyor. Daha böyle havada gelecek gibi. Sizi ararken İşte ne yapıyorsun? Veya akşam görüşelim mi? Ya da neredesin? Hani böyle hafif havalarda enerjiler olur ya. Ama sonrasında bunu çok iyi hissedeceksiniz. Kıskançlık da gelecek. Yani sizi belli bir zaman sonra kıskanacak. Ve siz de kendinizi bir imparatoriçe kartı çıktı. İmparatoriçe gibi hissedeceksiniz. İnanılmaz böyle güçlü, şanslı, özel hissedeceksiniz bu durumundan dolayı. Çünkü kıskanıldığınızı hissetmeniz, o sevgisini sanki hissediyor gibi hissedeceksiniz. Hani hoşunuza gidecek bu durum. Bu noktada kalacak. Üçüncü kişiler bitiyor. Çünkü sizi sevmeye başlıyor. Peki son soruyu soruyorum. Ortak geleceğiniz ne olur? Bakın güç sizin elinizde olacak. Ortak geleceğinizde siz karar vereceksiniz. Çünkü sizin hayatınıza başka biri daha girebilir. Bu insanla şu an düşündüğünüz kişi arasında kalacaksınız. Yani şu an buna duygusal anlamda çok yoğun hissedebilirsiniz. Aa, istediğim buydu, bana gelsin diyebilirsiniz. Sanki orada beraber olduktan sonra hani bir sihir, bir şey geçer ya, hani ben bununla mı tamamlanacağım? Ya da hani onun gerçek karakterini görmeye başlarsınız. Daha önce bir korku vardı çünkü kaybetme duygusu, arayacak mı, görüşecek miyiz, beraber miyiz diye. Belki o tamamlandıktan sonra siz bunu hayatınızda isteyip istememeyle ilgili karar aşamasında olacaksınız. Kartlara baktığım zaman da büyük bir ihtimalle siz bu insanı bırakıyorsunuz. Çünkü bu size düşündüğünüz gibi veya tamamlanacağınız belki karakteridir, belki huyudur, belki düşünce olarak sizi yeterli gelmiyordur. Bir şey olacak yani ve siz bununla ilgili yani nasıl oldu falan diyeceksiniz. Çünkü bunu aydınlatacak olan insan da diğer üçüncü kişi olacak. Diğer üçüncü kişi öyle bir hayatınıza girecek ki sanki hayatınızla ilgili bu bir fırsatmış gibi hissedeceksiniz. Yani bu bana sunulmuş iyi bir fırsat. Donanımlı, güçlü, ne istediğini bilen bir insan olacak. O yüzden de Kararı siz vereceksiniz. Ama kartlara baktığım zaman da aslında siz bırakıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.